Abi sen elinden öyle şeysin abi. Boş ver. Güzel. İyi geçti o çift.
Müzeden geliyor sevgili Mert Şahin. Tebrik ediyoruz kendisini. Aynı zamanda sevgili Mert Şahin ödül kazandığı resmini Başbakanımıza takdim edecekler. Tebrik ediyoruz sevgili Mert Şahin'i. Bu güzel resimle kazandılar bu ödülü. Sayın Başbakanımıza takdim ediyorlar. Başarılarınız daim olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
15 Temmuz hain ve darbe girişiminde o geceyi ve duygularımı, düşüncelerimi katarak resmi aktardım. Burada gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı'nın forsun yani simgesini kullandım. Bu simgesinin korunmasında ve vatanımızın kahramanı ve o gecenin sembolü olan Ömer Halisdemir'i resmi aktardım. Gördüğünüz gibi burada Recep Tayyip Erdoğan'ın o gecede milletimize seslenişini aktardım. Ondan sonra o seslenişle halkımızın sokaklara çıkmasını ve tankların üstünde bayraklarla ve tankların altına yatarak resmimi aktardım. Burada gördüğünüz gibi İstanbul Boğazı'nı aktardım. Çünkü olayların asıl gerçekleştiği yer orasıdır.